Tabii ki de burada böyle galip geldikten sonra burada böyle konuşmak gerçekten kolay. Hele ki böyle büyük bir takıma karşı galip geldiğinizde çok da farklı duygular içerisinde oluyorsunuz. Tabii ki de ben hani galibiyette pay sahibi olmak benim için ayrı bir mutluluk verici. Takım olarak zaten iyi hazırlanmıştık bu maça. Yani herkes inanıyordu buradan en azından puan alacağımıza inanıyordu. Tabii ki de bu 3 puan olunca çok ayrı bir havası, çok ayrı bir güzelliği oldu. Ben açıkçası maça kötü başlamıştım. İlk 3 topu da kaybetmiştim. Tabii bu bende birazcık psikolojik olarak beni psikolojik olarak etkiledi. Sonuçta uzun bir süre olmuş ligde oynamayalı ve bu takım da ligimizin böyle önde gelen takımlarından bir tanesi olunca ister istemez psikolojikman birazcık etkileniyorsunuz. Sonra çok şükür toparlamaya başladım. Pozisyonlara da girdim. İlk yarıda atabilirdim, olmadı. Nasip ikinci yarıymış. Her şeyden önemlisi evet ben gol attım. Evet mutluyum gol attığım için ama her şeyden önemlisi biz buradan 3 puan aldık. Galatasaray maçından 3 puanla ayrıldık ve lige 3 puanla başladık. İyi başladık. İnşallah iyi götürürüz ve iyi bitiririz. Önemli olan da bu zaten. Herkesin ayaklarına, yüreklerine sağlık.